Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, konut elektrik faturalarındaki adaletsizliği ortaya çıkartarak vatandaşları uyardı. Aynı bölgede aynı miktar elektrik için aboneden aboneye ödenen fatura tutarlarının farklı olduğunu vurgulayan Yavuzyılmaz, AK Parti marifetiyle iki bin yirmi beş yılında iki konut abonesi aynı miktarda elektrik tüketse de farklı tutarlarda fatura öder hale geldi dedi. Örnek olarak iki yüz kırk kilowatt saat elektrik tüketen bir abonenin aylık dört yüz doksan beş lira öderken başka bir abonenin aynı tüketim için bin yüz doksan üç lira ödediğine dikkat çeken Yavuzyılmaz konuya ilişkin şunları kaydetti. AK Parti marifetiyle iki bin yirmi beş yılında iki konut abonesi aynı miktarda elektrik tüketse de farklı tutarlarda fatura öder hale geldi. Örnek olarak iki yüz kırk kilowatt saat elektrik tüketen bir abone dört yüz doksan beş lira öderken başka bir abone aynı tüketim için daha fazla ödüyor. Bir abone aylık dört yüz on yedi kilowatt saat için bin kırk dokuz lira öderken aynı tüketim yapan diğer abone iki bin seksen bin lira ödüyor. AK Parti iki bin yirmi beş yılında konut abonelerini iki bin yirmi dört yılındaki kullanımlarına göre yüksek tarifeye tabi tuttu. iki bin yirmi dört yılındaki tüketim miktarları yıllık beş bin kilowatt saat altında veya üstünde diyerek iki farklı tarifeyi devreye soktu. Bir başka ifadeyle iki bin yirmi dört yılında yıllık tüketim olarak beş bin kilowatt saat ve üzerinde bir kullanımı olan bir abone iki bin yirmi beş yılında zamlı tarifeden ödemek zorunda bırakılıyor. Milyonlarca aboneye geçen yılki kullanımlarına göre zam yapıldı. Vatandaşın bir önceki yıl tüketimine bakıp onlara önlem alma şansı tanımayan bu uygulama baştan aşağı adaletsiz ve haksızdır. Bu uygulama bir caydırıcılık niteliğinde değil, adeta tuzak niteliğinde oluşturuldu. Vatandaşların iki bin yirmi dört yılındaki tüketimleri nedeniyle geriye dönük ve habersizce cezalandırılması kabul edilemez. Oyun oynanırken kurallar değişmez, devlet vatandaşına tuzak kurar hale getirilmez. Bunun adı vatandaşı soymaktır dedi.